Sevgili öğrenciler. Ben Fen Bilimleri öğretmeniniz Duygu Yağmur. Bugün sizlerle sesin madde ile etkileşmesi konusunu işleyeceğiz. Bu bölümde neler öğreneceğimize bakacak olursak, sesin yansıması ve soğurulması nedir? Sesin yayılmasını önlemeye yönelik ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Ses yalıtımı neden önemlidir? Akustik uygulamalarına örnekler vereceğiz ve ses yalıtımının nasıl yapılabileceğini öğreneceğiz. Ses madde ile karşılaştığında 3 farklı yol izleyebilir. Bunlardan ilki geldiği ortama geri dönebilir, yani yansıyabilir. Şekilde de gördüğümüz gibi ses kaynağından çıkan ses dalgalar halinde yayılarak engele kadar geliyor. Engele çarptıktan sonra maviyle gösterilen ses dalgaları tekrar ses kaynağının bulunduğu ortama dönüyor. Buna sesin yansıması diyoruz. İkinci olarak madde tarafından soğurulabilir. Bu ne demek oluyor? Ses kaynağından çıkan ses dalgalar halinde yine engele kadar geliyor. Fakat engel tarafından bu defa tutuluyor, emiliyor, soğuruluyor. Hepsi aynı anlama geliyor. Geldiği ortama geri dönmüyor. Son olarak da ses engeli geçerek diğer ortama iletilebiliyor. Gördüğünüz gibi ses dalgaları yine engele kadar geldi. Engelin arkasına da bir kısmı iletildi. Bunu evlerimizde de aslında biz çok fazla şahit oluyoruz. Yani komşumuz bir müzik açtığında, yüksek sesle müzik dinlediğinde o ses duvarları aşarak bizim duyabileceğimiz konuma geliyor. Sadece şiddeti daha düşük oluyor. Çünkü gördüğünüz gibi daha az kısmı diğer tarafa iletiliyor. Videomuzda da gördüğümüz gibi ses madde ile karşılaştığında yansıyabiliyor, soğurulabiliyor ya da diğer ortama geçebiliyor. Şimdi sesin yansıması nedir? Bunu biraz daha detaylı öğrenelim. Ses dalgaları ses kaynağından çıktıktan sonra dalgalar halinde yayılıyor ve bir engele çarptığında tekrar geldiği ortama geri dönüyor. Buna sesin yansıması diyoruz. Peki ses hangi yüzeylerde daha fazla yansımaya uğruyor acaba? Sert ve pürüzsüz yüzeylerde daha çok yansımaya uğruyor. Bunu evlerimizde de düşünebiliriz. Evlerin bölümlerini düşündüğümüzde banyo daha sert ve pürüzsüz yüzeylerle kaplıdır. Daha az yumuşak ve pürüzlü cisim vardır içerisinde. Bu nedenle banyoda evin diğer bölümlerine göre sesimiz daha çok yansımaya uğrar. Evin diğer bölümlerinde ise işte koltuklar, perdeler, halılar daha pürüzlü ve daha yumuşak bir yüzeye sahiptir. Bu nedenle ses o kısımlarda soğurulur. Soğurulmanın ne demek olduğunu birazdan daha detaylı öğreneceğiz.
Sesin yansıması özelliğinden aslında doğada canlılar da faydalanıyorlar, hayatlarını kolaylaştırıyorlar diyebiliriz. Bu örneğimizde yarasa ve yunusları görüyoruz. Yarasa ve yunuslar hareket ederken ses çıkararak bunun dalgalar halinde yayılmasını ve önlerinde herhangi bir engel varsa o engele çarparak o tehlikeyi fark etmelerini sağlıyor. Ya da avlanmak istediklerinde önlerinde herhangi bir av var mı bunu fark etmelerini ve yerlerini belirlemelerini sağlıyor. Buna da biz ekolokasyon adını veriyoruz. Sesin yansıması doğada örnekleri olduğu gibi teknolojide de biz bunu kullanıyoruz. Sesin yansıma özelliğini kullanarak teknolojik araçlar geliştirebiliyoruz. Bir tanesi bunlardan ultrason cihazı. Tıp alanında iç organlarımızı ve anne karnındaki bebeğin durumunu gözlemlemek için kullanılan bir cihaz. Ses dalgaları gönderiliyor anne karnına ya da incelenmek istenen iç organa ve o ses dalgaları oradan yansıyarak anlamlı birer görüntüye dönüştürülüyor ve bizim bilgi edinmemizi sağlıyor. Sonar cihazlarımız var ikinci olarak. Bunlar da yine deniz tabanının haritasını çıkarmamıza yardımcı oluyor. Balıkçıların balık sürülerinin yerlerini tespit etmelerini sağlıyor. Çünkü denize doğru bir ses dalgası gönderiliyor ve orada nerede balık sürüsü olduğunu anlamalarını sağlıyor. Ya da denizaltıların mesafe tespiti yapmalarını sağlıyor. Son olarak radarımız var. Radarda yine uçak ve gemilerde kullanılan yüksek titreşimli ses dalgaları yayıyor. Son olarak dedik ama bir tane daha örnek vermiştik. Burada da mesafe ölçen bir cihazımız var. Yine bu cihazımız ses dalgasını gönderiyor. Ses dalgası engele çarptığında geri gelme süresi hesaplanarak oradaki o süreye göre mesafenin ne kadar olduğu tespit ediliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sesin soğurulmasıyla devam edeceğiz. Başta söylemiştik, ses madde ile karşılaştığında madde tarafından tutulabilir demiştik. Bu ne demek bakalım. Ses dalgaları kaynaktan çıktıktan sonra ses dalgalar halinde yayıldı, maddeye çarptı. Fakat madde bu ses enerjisini tuttu. Sesin bir enerji olduğunu çünkü daha önce söylemiştik. Bu enerji madde tarafından tutuluyor, yansıtılmıyor. Buna biz sesin soğurulması adını veriyoruz. Evet, sesin hangi ortamlarda daha fazla soğurulduğunu aslında videomuzda da izledik ama tekrar özetleyelim. Ses pürüzlü ve daha yumuşak olan yüzeylerde daha fazla soğuruluyor, tutuluyor, yansıtılmıyor, daha az yansıtılıyor. Bunu da yine evlerimizi düşünürsek evimizin eşyalı ve eşyasız halini düşünelim. Evimiz boşken sesimiz daha çok yansımaya uğrayacaktır. Çünkü evin içerisi daha sert ve pürüzsüz cisimlerle kaplıdır. Ama evimizin içi eşyalarla doluyken daha yumuşak ve pürüzlü yüzeylerle kaplı olduğu için sesimiz daha çok eşyalar tarafından tutulacak, yani soğurulacaktır.
Şimdi ses yalıtımından bahsedeceğiz. Ses yalıtımı aslında insan sağlığına olumsuz etkileri olan gürültünün zararlarını en aza indirmek için yapılan binalarda, taşıtlarda ya da iş yerlerinde yapılan yalıtım türüdür. Ses yalıtımını yaparken biz yine aslında sesi soğuran maddelerden yararlanıyoruz. Sesi soğuran maddeleri kullanarak sesin diğer ortama geçmesini engellemiş oluyoruz. Ses yalıtımında kullandığımız malzemelere bakacak olursak daha yine pürüzlü ve yumuşak olan cisimleri tercih ediyoruz ya da arasında boşluk olan cisimleri tercih ediyoruz. Mineral yünler, ahşap yünü, polietilen kauçuk köpüğü, poliüretan, mantar levhalar, sünger piramitler ve çift katlı camları ses yalıtımında kullanılan malzemelere örnek olarak verebiliriz. Çift katlı camlarda bunlardan farklı olarak iki cam arasındaki hava vakumlanıyor ve orada boşluk olduğu için, ses de boşlukta yayılmayacağı için iki cam arasında ses iletimi engellenmiş oluyor. Bu nedenle dışarıdaki ses içeriye, içerideki ses de dışarıya iletilmemiş oluyor. Akustik nedir peki? Akustik de sesin özelliklerini farklı ortamlardaki yayılımını, bulundukları ortamla etkileşimini inceleyen bilim dalıdır. Akustikten yararlanarak aslında biz konser salonları, sinema salonları, tiyatro salonlarını inşa ediyoruz ve burada sesin daha her noktaya eşit derecede ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Gürültüyü en aza indirerek. Akustiği iyi olan ortamlara örnekler vererek başlayalım. Milattan önce inşa edilen Antalya'daki Aspendos Antik Tiyatrosu'nu örnek verebiliriz. Meydanda konuşan birinin sesi tiyatronun tüm noktalarına ulaşabilmekte. Sydney Opera Binası yine akustiği çok iyi olan örneklerden bir tanesi. Bir diğeri de Süleymaniye Camii. Sesin maddeyle etkileşmesi konusunu bugünlük burada bitireceğiz. Önce iki tane sorumuz var. Onları çözelim bunlarla ilgili. Sonra konumuzu sonlandıracağız. Araç park sensörleri sesin teknolojideki kullanım alanlarından biridir. Araçların ön ve arka tamponlarına yerleştirilen sensörler yüksek titreşimli ses dalgaları yayarlar ve aracın bir engelle karşılaşması sırasında sürücüye uyarıda bulunurlar. Metinde verilen araç park sensörlerinin çevredeki engelleri algılamasında sesin hangi özelliğinden faydalanılmıştır? Evet, gördüğümüz gibi araçtan ses dalgaları çıkarak engelle karşılaştığında bize uyarı veriyor. Bunun sebebi aslında sesin madde tarafından yansıtılmasıyla ilgili. Yani cevabımız B şıkkı olacak.
Diğer sorumuzda da bize yine 3 tane kutu verilmiş. Diyor ki aşağıdaki kutulara çalar saatler aynı zamanda kurularak yerleştiriliyor. Kutuların etrafı farklı malzemelerle kaplanıyor. Üçüncü kutudaki çalar saatin sesi net olarak duyulurken birinci ve ikinci kutudaki çalar saatlerin sesi çok az duyuluyor. Buna göre kutular kaplanırken hangi malzemeler kullanılmış olabilir? Birinci ve ikinci kutudaki çalar saatimizin sesi çok az duyuluyorsa burada ses yalıtım malzemelerini kullanmış olmalı bu deneyi yapan kişi. Üçüncü kutuda ise ses çok iyi duyuluyorsa burada ses yalıtım malzemesi kullanılmamalı. Aksine sesi iyi ileten maddeler kullanılmalı. Sesi iyi ileten maddelere de metalleri zaten örnek verebiliriz. Sert ve pürüzsüz yüzeye sahip olan. Şıklarımıza bakacak olursak üçüncü kutuda o zaman ses yalıtım malzemesi olmamalı. Yani taş yünü ve silikon yünü kesinlikle olmamalı. O yüzden A ve C şıkkını eliyoruz. Birinci ve ikinci kutuda da ses yalıtım malzemeleri olmalı dedik. O zaman bakıyoruz. Birinci kutumuzda birinci kutumuzda pamuk demiş B şıkkında. Olabilir mi? Evet. Ama ikinci kutumuzda bakır levha demiş. Bakır levha olabilir mi? Bakır levha olamaz. Çünkü sesi iyi iletir bakır levha. Bu yüzden B şıkkımızda olamaz. Ama D şıkkında cam yünü demiş, ses yalıtım malzemesiydi, olabilir. Bulaşık süngeri demiş, bu da ses yalıtım malzemesiydi, olabilir. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük sesin maddeyle etkileşmesi konusunu burada sonlandıracağız. Siz de EBA'da yer alan bu konuyla ilgili alıştırma ve tarama testlerini çözmeyi unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.